Evet, videomuza hoş geldiniz. Bugün yeni almış olduğum bisikletim geldi. Ahmet Emin, yeni bisikletimiz hayırlı olsun. Dur bakalım hangisi acaba? Ha.
Elektrikli.
Evet, bunda elektrik var, evet.
Elleyince.
Elektrik nasıl oluyor biliyor musun? Sen biniyorsun, o seni götürüyor. Hadi bismillah diyelim, açalım şimdiden arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Sen de ondan oynasın.
Sevin mi?
Aha. Baba. Kutunun altında var.
Bir dakika Ahmet Emin, yavaş yavaş açalım bakalım nasıl bir şey.
Bu tabii bana.
Heyecanlı mısın Ahmet Emin?
Hı hı.
Çok mu heyecanlısın?
Hı hı.
Evet, evet. Elektrikli bisikletimiz değil mi Ahmet Emin? Bu neymiş? Max 25. Aa, şarj aleti, doğru. Bunu ilk başta 4 saat şarja takacağız galiba. Ahmet Emin, bisikletimiz çok güzelmiş.
Çıkarak mı?
Dur bakalım, dur.
Çıkarak.
Evet, çıkartalım hemen.
Aa, ben görüyorum.
Görüyor musun?
Görüyorum.
Oo evet, beyazmış bisikletimiz.
Görüyorum.
Koltuğu da var. Bismillah diyelim. Evet.
Ne?
Oo, garanti kartı da varmış Ahmet Emin.
Başka da
Gel Sevim, gel. Bak bak. Yeni bisikletimiz bak. Gördün.
hiçbir şey yok.
Evet, bunu kenara alalım hemen Ahmet Emin.
Ben bu nasıl bisiklet?
Ahmet Emin, o katlanır bisiklet. Bu nasıl bisiklet biliyor musun? Katlanıyor.
He, öbürkü gibi.
Ha evet, bizim bir tane bisikletimiz vardı. Tit 120 idi.
Bu kaç?
Bu da RKS yavrum. RKS 25 M.
Bak 25 orada.
Aa, burada oturma yeri de varmış. Seni buraya mı oturtursam acaba?
Evet.
Oo, Shimano.
Oraya otur.
Burası da Shimano Ahmet Emin. Ha.
Aa bak şuraya da oturabiliyor.
Yok, buraya oturabiliyor Ahmet Emin.
Burada arkası bir de buraya.
Evet.
Video ne olacak?
Evet, videoyu YouTube'a atacağız. Aa, Sevim al. Sevim al. Şimdi yavaş yavaş açıyoruz ki arkadaşlar. Bir yerinde bir kırıklık, eksiklik var mı diye.
Aa bak bu daha güzelmiş. Tık etti hemen kapandı.
Evet.
Ha, bak daha güzelmiş.
Baba, bir kaldırsana.
Dur yavaş yavaş kaldırıyoruz Ahmet Emin.
Şuraya oturabileceğim mi? Onu deneyek.
Ha.
Oturamazsam yürüyeceğim. Oturuyorum. Aa baba oldu.
Oldu mu?
Aha.
Ha dur.
Böyle oturabilirim. Ha? Aha, işte.
Ha. Çıktı mı?
Aha, bu.
Dur o çıksın dur. Şurası tam o iyi olmadı Ahmet'im. Şunu iyi yapmam lazım. Dur bakayım. Hı.
Bak mis kokuyor bu.
Mis kokuyor değil mi? Çok güzelmiş.
Aha.
Bu neymiş? Koltuk.
Korkuko. Bu ne?
Evet.
Bu neymiş? Aa, fren de var.
Oo Ahmet Emin burada yay da varmış.
Oo, bu bak ne var başka da?
Yay da varmış.
Direksiyon. Direksiyon.
Direksiyon mu varmış? Bu nasıl açılıyormuş? Aa Ahmet Emin dur.
Baba, baba öne bir bak.
Bunu hemen şarja takmamız lazım.
Baba öne bak.
Dur. Acaba bunu nasıl çıkartıyorduk?
Baba hemen öne bak.
Dur bakayım.
Hemen, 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 hemen.
Oo göstergesi de varmış.
Yes, aha. Oo, freni de var. Arka freni de.
Ha fren de mi var? Oo hem de Shimano'nun freni. Hadi sökelim Ahmet Emin, hadi sökelim.
Çekek. Çekek.
Ay.
Şöyle atak. Değil mi şöyle?
Atak evet. Dur Ahmet'im ben şu şeyini şarja takalım ki hemen dolsun. Acaba nasıl çıkıyor bu? Batarya diyor. Dur bakayım.
Aa bak bir de böyle koyabiliyoruz.
Evet arkadaşlar ben videoda izlediğime göre frenin tuttuğu zaman motor devreye girmiyor. O güzel yanı var. Bir şarjı alalım.
Arkadaşlar.
Onu da açtık. Bunu da açalım. Bu da tamam.
Ama
Ahmet Emin gel bir bakayım nasıl. Ama şunu çıkartamadık ya.
arkadan. Ne?
Dur bakayım.
Arkadan mı?
Ha bunu buradan çevirmemiz lazımmış Ahmet Emin.
Ha, ben de anladım.
Oradan çevir.
Beyaz rengi nasıl yavrum? Çok güzel değil mi?
Hı. Yok, aslında bura mavi olsaydı.
Mavi mi?
Hı hı.
Ha.
Maviyi çok seviyorum.
Allah Allah, bu niye kapanmıyor? Ben mi yapamadım? Oo, bayağı kastı. Neyse burayı yapamadım arkadaşlar. Zamanla öğreneceğiz. Heh, sıra geldi şuraya. Dur bakayım nasıl bir şeymiş.
Alkış. Wow. Wow.
Evet, sonunda başardık arkadaşlar çıkarmayı.
Evet arkadaşlar.
Artık bunu şarja takacağız. 4 saat. 4 saatle 6 saat arasında oluyor. 25 kilometre kadar gidiyor. Pedalla destek verirsiniz arkadaşlar. 50 kilometre gidiyor. Ne oldu? Ne oldu? Yok bir şey yok, bir şey yok. Yok yok, bak bak. Bak bak. Ah, anahtarı vereyim sana, al.
Şimdi arkadaşlar.
Oo, burada arkada ayakta durdurma yeri de varmış Ahmet Emin. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
İyi günler. Biz bunu çözelim biraz daha. Gene videolar gene gelecek.
Evet arkadaşlar.